Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz ve arkadaşlar şey oynuyoruz, kafa topu 2 oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda kanalın ikinci sahibi Hüseyin var, merhaba de.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber kafa topunda Atil arkadaşımla beraber kapışacağız arkadaşlar. Eğer bu videoyu severseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Hadi şimdi videomuza geçelim.
Evet arkadaşlar, bu videolar gelirse serinin devamı da gelir yani arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Hadi meydan okuma attım ben sana, kabul et.
Oyna. Tamam, ben seni yeneceğim yalnız haberin olsun.
Bir sürü tur yapacağız, bakalım şampiyon kim olacak arkadaşlar. Laz Ali Hüseyin, bu da benim.
Tabii ki de ben olacağım.
Ay.
Arkadaşlar ben olacağım. Kazanacağım.
Ay.
Tamam.
Şşt, şşt. Ananni, anneniyim. Anam Allah. Şey yap, benim kulübüme gel.
Hayır.
Hayır mı, gelmeyeceksin mi?
Geleceğim.
Bu arada arkadaşlar en sonunda kulübümü de göstereceğim size. Siz de katılın lütfen.
Haksızlık var ama. Haksızlık var. Senin adamın daha büyük. Haksızlık var ama. Senin adamın kafası daha büyük.
Tamam bekle, eşitlik yapayım mı?
Evet. Ama eşitlik olsa da şu an ben seni yenemiyorum ama senin adamın da hani benim gibi adam olursa seni çok daha güzel yenerim. Öf. Yeneceğim. Hayır. Al.
Aynen yeneceğim beni arkadaşlar. Yenebileceğini sanıyor keriz beni ya.
Dur dur ya öf. Kalemin içinde duracağım. Allah öf. Ben ne güzel yeniyordum öyle yaparak. Hayır. Arkadaşlar bu çok iyi oynuyor.
Gümüş dermanım var. Hadi bir tane gol atmana izin veriyorum, hadi at. Hop. Ha ha ha.
Ya bak. Attım ama.
Al lan. O golü geri temizleyeceğim arkadaşlar sizin için. Bu gol arkadaşlar için gelsin. Arkadaşları çok seviyorum. Atacağım ulan bu golü. Yes. Bu da annem için.
Olmadı.
Babam için.
Hayır ya, kaybettim. Ama bu sefer yenmem lazım. Bu sefer yenmem lazım.
Arkadaşlar 14'e 3 yendim. Bu arada kulübümü de göstereyim arkadaşlar size.
Lazım.
Kulübümüzde bu efsaneler arkadaşlar.
Ay nasıl bakayım.
25 kişi, 24 kişi. Siz de gelin, hepinizi bekliyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi şeyin atmasını bekliyorum. Eşit olalım dedim. Attı bak. Eşitiz şu an. Nasıl eşitiz sence?
Nasıl bakacağım? Evet çok iyiymiş.
Bütün zırhlarımı, her şeyimi çıkardım. Yine ben yeneceğim arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Bak. Hop. Sen doğuştan kötüsün.
Lan oyun kafayı yedi ilk başta.
İnterneti kötü diyor.
Oyun kafayı yiyor. Oyun kafayı yiyor lan.
Tak tak tak. Rumpaçaça rumpaçaça. Hop. Attı helal.
Hayır. Of neyse.
Al. Yiyorsa at lan. Sen bu golü atarsan. Attı.
Attım.
Tam bunu at lan. Bunu atarsan eşek gibi anıracağım videoda.
Attım nasıl ama?
Şaka.
<laughs>
Attı lan. Helal lan. Al lan.
Bu eşek oldu.
Al lan. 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 Hoba. Hop.
Hayır.
Oy. Uy. Gınik Zorti. Zortingen. Strazen.
Hayır. İşte bu.
Zortingen.
Ay.
Strazen.
Ay.
Uy.
Hayır. Hayır.
Öğren de gel. Obo. Sen şimdi bittin kankız. Oba. Hop. Golümü geri aldım. Arkadaşlar oy attı birden. Arkadaşlarla konuşuyordum. Attın ama kendi kalesine attı.
Hayır.
Arkadaşlar çok ezik. Lütfen herkes yorumlara ezik gınigi yazabilir mi? Hadi bakalım. At. At atabiliyorsan. Arkadaşlar kalecimi çağırdım lan.
Ya hocam.
Hadi. Cezalı oynuyoruz. En son bakalım şu an 1-0 ben öndeyim. En çok kazanan olursa şey olacak.
Ya internet kötü çekiyor böyle iş.
Kaybeden hem anıracak bir.
Okuyayım ben.
Kaybeden kişi hem anıracak bir kere bir. İkincisi yorumlara ezik diye onun adını yazacaklar. Tamam.
Babam kızar canınızın.
He?
Lan reklam bu ne?
Ne dedin yalnız?
Şey bağıramam dedim, annem var.
Bağırmayacaksın, eşek gibi anıracaksın.
Annem bana. Sesime çok gel.
Hadi gınıgı.
Evet tamam. Bekle dur. At bir daha. At bir daha istek. Hadi. Ben atarım.
He ben açacağım. Senin arenan kötü.
Hayır hayır şey. Benim internet kötü çekiyor biraz. Kapıyı açacağım.
Bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Bu sefer kesin yenmem lazım. Bu sefer kesin yenmem lazım.
Beni yenebileceğini sanıyor. Uf, yendi. Şu an yendin ha. Gol! Sus pus çeneni kapa. Cınıcı. Kendi kaleme atıyorum ben de. Neyim arkadaşlar ben? Anam boşuna kullandım özel güç. Ağları deldi. Yes, kendi kalesine attı.
Hayır, kendi kaleme attım.
Cınıcı cınıcı. Kendi kalesine şu an 2-0 arkadaşlar. Dediğimiz gibi kaybeden sonuna kadar savaşacağız. Kaybeden anıracak eşek gibi. Hadi. Lan! Yanlış son dakika kullanıyorum. Allah! Helal.
Teşekkür ederim.
Oy!
İnternet kötü olmasa ben güzel oynuyorum.
Lan internet bok gibi.
Bak.
Lan! Kendi kaleme attım.
Nasıl güzel oynuyor muyum?
Al lan.
Nasıl güzel oynuyor muyum?
Al lan. Deli ettin lan beni. Cınıcı. Yapma cınıcı. Oy. Allah. Ya internet. Of.
Benim de internetim kötüydü. Ben bir şey yapmadım ama.
Küçük kaleme gol attı be.
Bak nasıl gol ama.
Şu an 2-0 2-1 olacak galiba arkadaşlar. Ben Fenerliyim ulan. Fener için ulan.
Ben de fena değilim.
Alın lan bu Fener için lan. Seni öldürmezsem ulan. Seni ben öldürmezsem ulan. Uy ve gınıgı. Gınıgı show. Gınıgı show. Gınıgı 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 show. Dındırı dındırı dırı.
Lan bu ne, internete bak. Daha çok çekiyor.
Uy.
Hayır. Ama ben öndeyim ama. Bu bir ya.
Uy. Kazanıyor. Bu sefer arkadaşlar rahat bıraktım.
Ben öndeyim.
2-1 şu an. Kim bakalım eşek gibi anıracak. Sence kim anırır?
Ben değil sen.
Hadi bakalım.
Ben. İnternet kötü geliyor ama neyse.
Öbürüne geçiyoruz. Evet arkadaşlar. Hüseyin'le ikinci turumuz başlıyor.
Ben oynaya bastım ama.
Evet arkadaşlar. Maçımıza başlıyoruz. Bakalım kim yenecek. Cınıcı ilk golü atacağım. Ke pompa ke devam ke yeah. Cınıcı.
Dinici.
Hayır ya, internetim kötü.
Oy.
İnternetim kötü geliyor. Bu ne?
Arkadaşlar kim anıracakmış?
Arkadaşlar yeneceğim.
Hüseyin anıracak tabii ki de ulan. Gol.
Hayır. Ben anlamayacağım. Babam var. Kızıyor bana babam.
Uy. Böyle bir şey olmaz. Ben de anlayacağım. Benim de annem kısıyor.
İnternetim kötü geliyor.
Artık söz verdik. Arkadaşlar söz verdik. Kanalımız düşer. Sözümüzü tutmamız lazım.
O zaman ne yapayım?
Efsane bir gol. Nefis. Cınıcı.
Ben
Oy, büyümüş de aslanım kurtarır mıymış? Kurtarırmış golleri. İlk dördüncüyü de atacağım ulan. Sinir oldum arkadaşlar, bu size gelsin. Yes.
Dur.
Ne oldu?
Hayır, hayır ya, hayır ya, bu nasıl iş ya?
Biraz da biz coşalım cınıcı.
Tamam. Hadi babam kızdı, kapatacakmışım.
Neyi?
Telefonu.
Ama videodayız.
Bilmiyorum. O zaman ne yapayım? İnternette kötü gelsin. Ya da çıksın.
Hop.
Ne yapayım ben?
Arkadaşlar bu son turumuz olacak. Eğer Gınıgı ile beraber olursak yani Hüseyin'le, o zaman kimse anırmayacak. Yoksa eğer ben kazanırsam Hüseyin anıracak arkadaşlar ve Hüseyin.
Anlamayacağım. Daha demin babamı duymadın mı?
Ama söz verdik Hüseyin.
Videodaki duyulmuş zaten mi?
Biliyorum da hadi anır. Arkadaşlar biraz bir bağırmayacaksın, şöyle bak şöyle.
Bağıramam zaten biliyorsun. Hayır. Hayır babam.
Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar anırıyor.
Arkadaşlar anlıyorum. A, I, A, I, A, I. Arkadaşlar normalde ben kazanırdım da yani internet kötü olmasaydı ben bayağı kazanırdım yani.
Neyse arkadaşlar, bugünlük videonun sonuna geldik.
Görüyordunuz.
Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Ben kazandım ve yoruma da Hüseyin'e kötü şeyler yazın.
Evet arkadaşlar.
Çünkü kaybetti. Hoşçakalın. Bay bay.